Can Atalay'la ilgili milli bir irade tecelli etmiş ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne seçilmiş. Bu iradeye halel getirecek hiçbir uygulama doğru ve hukuki değildir, meşru da değildir. Biz parti olarak da, Gelecek Saadet Grubu olarak da bu toplantının gerçekleşmesi için destek verdik. Tutumumuzda, grup başkanımız zaten Selçuk Bey burada, tutumumuz da açıktır. Can Atalay'ın milli iradenin tecellisi, Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararın hukuki olarak uygulanması ve milletin tekrar meclise ve yargıya güven duyabilmesi için bu yanlış işlemin düzeltilmesi lazım. Bir senedir Gelecek Partisi'nden 3 kişi, sonra bir enflasyon oldu, %75 arttı 7 kişi. Sonra bir deflasyon oldu, 1 kişi, 2 kişi diye diye bir yılı tamamladık. Ya insanda bir utanma hissi olur ya. Mitomanik olan kişi yalandan utanmazmış. Şimdi bunlar yalandan da utanmıyorlar. Bir yıl geçti. Hala aynı haber geliyor tekrar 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 son 4-5 gün içinde arttı. Arkadaşlar bana sordular ya bir cevap vermeyecek miyiz? Bir iki arkadaşımızın açıklaması oldu, dedim ki cevap vermeye değmez. Aynı kişiler şunu söylüyor bir taraftan da %1'in altında oy alan bir parti falan diye. Peki %1'in altında oy alan önemsiz bir partiden partiyle ilgili niye ilgileniyorsunuz siz? Madem o kadar önemsiziz, ilgilenmeyin kardeşim. Niye saatlerinizi veriyorsunuz? Sebep açık. Çünkü onlar çok iyi biliyorlar ki Türkiye'de siyasi denklemleri değiştirecek en önemli partilerden biri Gelecek Partisi'dir. Ve Gelecek Partisi'nin başında olan genel başkan olarak ben ve arkadaşlarımdır. İstersek siyasi denklemi bir hamleyle değiştirebiliriz. AK Parti bize yabancı bir parti değil. Ben AK Parti Genel Başkanlık yaptım. AK Parti'nin de ötesinde AK Parti'yi kuran camia diyeyim, geniş muhafazakar kitlelerin içinden çıktım ben. Ve o geniş muhafazakar kitlelerde büyük bir tedirginlik görüyorum. AK Parti'ye oy vermiş. Hatta Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vermiş. Milliyetçi muhafazakar kesimin tedirginliklerini anlıyorum. Onların içinden gelerek geldiğim için bunları çok iyi fark ediyorum. Ve şunu da söylüyorum o kitleye. O tedirginliğinizi gidermek için ne gerekiyorsa yaparım. Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'dır. Ciddi görüş ayrılıklarımız olduğu için yollarımız ayrıldı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı böyle bir uluslararası konjektürde Herhangi bir şekilde benimle görüşme talep ederse kim olursa olsun görüşürüm. Sayın Bahçeli ile de geçen gün Filistin meselesi bağlamında telefonda görüştük. Çok da güzel bir görüşme yaptık. Birbirimizi eleştirebiliriz ama devlet küslük yeri değildir ki. Devlet kavga yeri değildir ki. Siyasetçi kavga etmek için siyaset yapmaz ki. Konuşmak için siyaset yapar. Dolayısıyla AK Partili yetkililere söylüyorum. Hiç çekinmiyoruz. Her türlü görüşmeye hazırız sizinle. Gelecek Partisi kimseye vagon olmak için kurulmuş bir parti değildir. İttifak yapıldığı zaman o ittifakın bedelleri birlikte ödenmişse onun hesabı ortaklık hesabı olarak görülür. Kimsenin kimseye sermayesi olarak görülmez. Bedel ödendi mi? Ödendi. Nasıl mı ödendi? Altılı Masa'nın itibarını baksınlar öncesinde sonrasında itibarını en çok hassasiyetle koruyan kim oldu? Hiçbir lider hakkında benim ağzımdan bir kem söz duydunuz mu? Peki iki kez siyasi seçim rekabetine girdiğim Sayın Kılıçdaroğlu 2015'te ve ona karşı iki seçim zaferi kazanmış bir eski genel başkan olarak Sayın Kılıçdaroğlu'nun arkasında durmak ve bu yüzden o bahsettiğim içinden çıktığım geniş muhafazakar kesimlerin her türlü eleştirisine göğüs germekten daha fazla bedel olabilir mi? 10 milletvekiliyle mi ölçülür bu? Kimse bizi bir diyet hesabına sokmasın. Biz diyetleri ödeye ödeye geldik.
Bizim Cuma günü gerçekleştirilecek olan olağanüstü toplantıyla ilgili tavrımız açık ve net. Yani hak edilen, gasp edilen bir hak var orta yerde. Yanlış uygulamadan kaynaklı olumsuz sonuçlar var. Sürecin doğru yönetilmediğine dair de ortak bir kanaat var. Yani Can Atalay'ın milletvekilliğiyle alakalı olarak. Temennim odur ki, temennimi yine söyleyeyim. Meclis Cuma günü olağanüstü toplanıncaya kadar Adalet Müessesesi Türkiye'yi karşı karşıya bıraktığı bu sorunu çözmek yolunda doğru bir adım atmaya muvaffak olabilir. Yargı organları arasındaki güç tartışması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iradesine zarar vermiştir. Bunun sorumluları durumdan vazife çıkararak bu olumsuzluğu ortadan kaldırmak için vaziyet almalıdırlar. Ve Can Atalay Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden yemin etmeli ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki sıralarda kendi yerine oturmalıdır. Gidebilirler. <clears throat> Biz de sizler gibi duyumlar alıyoruz. Partimizden biri gitmiyor. Bağımsız milletvekili pozisyonunda gitmesi muhtemel olan arkadaşlarımız. Onlara da biz biliyorsunuz partimizden istifa eden hiç kimseyle ilgili olumsuz tek bir beyanda bile bulunmadık bu zamana kadar. Bundan sonra da bu tavrımızı değiştirecek değiliz pek tabii ki.
Onlara çıktıkları yeni siyasi yolculukta başarılar diliyorum. Eğer Adalet ve Kalkınma Partisi'ne gidiyorlarsa gönül rahatlığıyla söylüyorum ki onlara hayırlı olsun.